Çocuklar, düşün peşime.
Niye hocam?
Selim'i kurtarmaya gidiyoruz.
Ne? Harbi mi?
Allah! Nihayet ya. Yaşa be Asper hocam.
İşte bu hocam.
Hadi bakalım. Evet, şimdi Selim'in telefon konumunu takip edeceğiz.
Hocam biz bakmıştık ama...
Aspar hocanız bu işlerde ustadır evladım. Bir izleyin bakın şimdi. Evet.
Ezbere mi girdi o?
Evet. Şimdi bu program Selim'in konumunu ararken ben de şirketin uydularına sanal iş gönderip işlevlerini yitirmelerini sağlayacağım. Hem böylelikle de çok eski bir şirket numarası olan yer değiştirmede deaktif olmuş olsun. Ve işte bu kadar.
Bulduk mu?
Bulduk. En son sinyal şu kuytudan gelmiş. Öyle görünüyor. Selim'i ara sokağa çekmişler anlaşılan.
E, Elmas Üstü Sokak. Bizim orası ya.
O zaman işimize yarayacak bir iş yeri kamerası var mı? Ben ona bir bakayım. Evet. Güzel. Hmm, güzel. En son sinyal on yedi sıfır sıfırda görülmüş. Demek ki şu kamerayı hacklesem olacak. İşte burada. Ah, burada Ece ile konuşuyorlar.
Hocam bir araba geldi.
İçinden ajanlar çıktı.
A- Aa, bayılttılar.
Ece?
Ece Hoca şirkete mi çalışıyormuş?
Yazıklar olsun sana Ece.
Arabaya bindirdiler hocam. Hocam.
Tamam tamam. Neyse Ece ile sonra ilgileneceğiz.
Araba ana yola gidiyor.
Aracın gittiği güzergahtaki kameraları da ekleyeceğim o zaman. Şimdi bir tane daha.
Sola dönüyor.
Demek ki o yol üzerinden gidiyorlar.
Batıya doğru gidiyorlar.
Hayır, orada ne var ki? Hayır ya.
Ne oldu hocam?
Kameralar bitti. Sonrasında ne tarafa gittiklerini göremem artık.
Hocam yapmayın.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağız? Ne yapacağız?